Biz Babadağ sizi çağırıyor diyoruz sürekli. E, Babadağ seni bekliyor nokta com üzerinden de e, Babadağ gelmeden internet üzerinden Babadağ'la ilgili e, geniş bir bilgi alma şansına sahip bizi izleyenlerimiz. E, fakat bu pandemiden dolayı artık e, bu ara turizm çalışmalarımıza ve tanıtım çalışmalarımıza biraz ara vermek zorunda kaldık. Bildiğiniz gibi Mart ayından bu yana hem vatandaşlarımızın hem de belediyelerimizin e, önceliği değişmiş oldu. E, dolayısıyla inşallah bu koronavirüs meselesini bir an önce gündemimizden çıkarıp e, Babadağ'la ilgili yapmayı düşündüğümüz, yapmak istediğimiz projelerimizi hız kazandırarak kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Özellikle e, Denizli'de yaşayan, hatta Türkiye'de yaşayan herkesi mutlaka Babadağ'ı en az bir kere e, görmeye davet ediyoruz. Doğal güzelliklerimiz, yemeklerimiz, alışveriş kültürümüz, insanlarımızın sıcaklığı e, hakikaten bizi birçok yerden ayıran özelliklerimiz. Biz şunu söylüyoruz. E, hani bazı siyasetçiler diyor ki işte köylerde ne varsa büyük şehirde o da olacak. Biz diyoruz ki büyük şehirde olmayan her şey bizde var. Lütfen Babadağ'ı ziyaret edin, misafirimiz olun. Babadağ sizi çağırıyor.